Lider, Genel Başkanımız, Başbakanımız Recep Tayyip Erdoğan'ın kürsüyü teşriflerini arz ediyorum. Buyurun Sayın Başbakanım.
Evet, 10 Ağustos 2014'te, yani tam 3 ay sonra Cumhurbaşkanı milli irade tarafından belirlenecek. Millet tarafından belirlenecek. Böylece Türkiye'de yeni bir süreç başlamış olacak. Arkadaşlar, Cumhurbaşkanının halk tarafından seçilecek olması hiç kimsede kaygıya, endişeye sebep olmasın. Tekrar ediyorum. Cumhurbaşkanının meclis tarafından seçilmesi sistemi eski değil. 27 Mayıs'ta başlayan darbe ürünü bir sistemdir. Türkiye seçimlerle gelmiş Cumhurbaşkanı deneyimini geçmişte yaşamıştır. Ve hiçbir sorun çıkmamıştır. Tam tersine bürokratik vesayeti temsil eden Cumhurbaşkanlığı makamı Türkiye'de siyasetin alanını daraltmış, sorunların çözümünü kilitlemiştir. Adayımız kim olursa olsun, politikalarımız, çizgimiz, yolculuğumuz hız kesmeden devam edecek, ilkelerimiz taviz verilmeksizin muhafaza edilecektir. Bu muhalefet anlayışı Türkiye'ye de, millete de, bu siyasi partilere de kazandırmaz. Bu muhalefet hantal muhalefettir. Bu muhalefet hızla atılım yapan, Türkiye'nin paçalarından tutup çeken bir muhalefettir. İşte bakın 30 Mart'tan hala hiçbir ders çıkarmadılar. Hiçbir öz eleştiri yapmadılar. Afyonkarahisar'da 13 yıl önce AK Parti'nin kuruluş hazırlıklarını yaptığımız bu şehirde bir kez daha partimizle ilgili çok önemli konuları 2 gün boyunca istişare edeceğiz. 13 yıl önce buradan yola çıkarken 3 dönem kuralını müzakere etmiş, tüzüğümüze bunu koymuştuk. 3 dönem üst üste siyaset yapanların bir dönem ara vermelerini karara bağlamıştık. Ondan sonra yine devamları mümkün demiştik. Siyasetin gençleşmesi için, arkadan gelenlere yer açılması için, koltuğa oturanların yaşlanıncaya kadar, elden ayaktan kesilinceye kadar orayı işgal etmemeleri, yani siyasetin genç, dinamik olması için bu kararı almıştık. Tüzüğümüzdeki bu madde 2015 seçimleri öncesinde ilk defa devreye girecek.
Cumhurbaşkanlığı seçimlerinin ve 3 dönem kuralının çerçevesinde partimizin nasıl şekilleneceği çok büyük önem arz ediyor. Öncelikle şunu hatırlatmakta fayda görüyorum. Aday tespiti için yoğun istişarelere başladık. Şu ana kadar Merkez Karar ve Yönetim Kurulumuzla, milletvekillerimizle, Büyükşehir Belediye Başkanlarımızla, il başkanlarımızla istişareleri yaptık. Kadın kollarımızla, gençlik kollarımızla hepsiyle bunları gerçekleştirdik. Bugün ve yarın burada değişik konularda da istişarelerimiz devam edecek. Bu süreç bu şekilde devam ederken en geç bu ayın sonu veya Haziran ayının şöyle ilk yarısı gibi artık bu işi bitirip adayımızı kamuoyuna açıklayacağız. Biz Afyonkarahisar'da yola çıktığımızda ne demiştik? Uzun ince bir yoldayız. Gidiyoruz gündüz gece. Gideceğiz gündüz gece inşallah. 13 yıl boyunca durmak yok, yola devam sloganı ile hiç bunu yolumuzda, yanımızdan eksik etmedik ve hamdolsun tüm teşkilatımız buna sahip çıktı. İlkemiz oldu bu bizim. Kim aday olursa olsun, gidenler ve kalanlar ne kadar değişirse değişsin, AK Parti'nin çizgisi, istikameti, ilkeleri, prensipleri asla değişmez. Değerli arkadaşlarım, şahsen ömrümü siyaset yoluyla milletime, ülkeme ve bu dava uğruna hizmete vakfettim. İlk gençlik yıllarından bugüne kadar 18 yaşından itibaren, hatta orta okul sıralarından itibaren bu tür sosyal hizmetlerin içerisinde, daha sonra siyasi hizmetlerin içerisinde bulunarak bugünlere geldik. Hiçbir zaman elhamdülillah yalnız olmadık. Hiçbir zaman tek başımıza hareket etmedik. Biliyorum ki bu dava isimlerle yürüyen değil, ilkelerle, gayelerle, sınırlarla yürüyen bir davadır. Bu dava her şeyden önce bu davaya gönül verenlerin hayır dualarıyla yürüyen bir davadır. Bizden önce bu dava taşını omuzlayan nice yiğitler vardı. Nice büyüklerimiz vardı. Biz o emaneti aldık. Bugünlere getirdik. Gönül rahatlığıyla söylemeliyim ki bundan sonra da bu dava kişilere bağlı olmaksızın hor, öksüz ve garip kalmayacaktır.
15 dakika aradan sonra yine bu salonda toplanıyoruz. Basına kapalı olan bölümümüz devam edecek. Salona girerken cep telefonlarını